Şu kafanı uzat da bir. Masum, zavallı Alev'in hallerini bir gör bakalım. Utanmadan arıyor bir de.
Nasılsın bakalım? Kendine gelebildin mi?
Bana bunu nasıl yaparsın ya? Nasıl? Ne cüretle? Kimsin sen ha? Kimsin?
Sakin ol. Bunu kendine yapılmış bir iyilik olarak gör. Ne demişler? Bir musibet bin nasihattan evladır, değil mi?
Ne musibeti ya? Ne nasihatı? Neden bahsediyorsun sen? Bu sefer çizgiyi aştın Hilmi Yılmaz. Anladın mı? Aştın. Bana bunu yapmayacaktın.
İstediğimi yapmazsan olacakları gördün. Musibeti yaşadın. Yoksa dersini almadın mı?
Ne istiyorsun?
Bugün seni bekliyorum. Yüz yüze görüşmemiz lazım.
Alo. Alo. Kapattı ya. Adama bak. Ben evdekilere ne deyip de çıkacağım ya? Benim bir şekilde gitmem lazım.
O aileyi Hilmi Yılmaz'ın şerrinden korumam için buradan gitmem şart. Ömer, Alev iyi görünmüyor. Sence yaşadıklarını atlatabilecek mi?
Bir şekilde toparlayacak.
Hepsi benim yüzümden. Dönmekle büyük bir hata ettim.
Mert
Hilmi Yılmaz'ın yapabileceklerinin bir sınırı olmadığını unutmuşum ben Ömer. Unutmuşum.
daha fazla ne yapabilir ki?
Bilmiyorum Ömer, bilmiyorum. Ben de her defasında öyle diyordum ama... bu kadar pervasızca kötülük yapabilmesi. Ya benim aklım bunu almıyor.
Ben bir Alev'e bakayım. Dönerim birazdan. Alev! Nereye gidiyorsun?
Seni neden ilgilendiriyor?
Alev! Nereye gidiyorsun dedim.
Şirkete gidecektim.
Hayır, hiçbir yere gidemezsin. Aynı şeyler tekrardan başımıza gelebilir. O yüzden evden dışarı çıkmayacaksın.
Biraz dışarı çıkarsam toparlarım diye düşündüm ben.
Anlıyorum. Ama başına gelenlerin tekrarlanmasına izin veremem. O yüzden şimdi içeri geç ve dinlen. Daha sonra konuşuruz.
Peki. Dediğin gibi olsun.